Merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftaki dersimizde bir iş fikrinin temel üretim ve hizmet süreçleri ve buna bağlı olarak üretim planının geliştirilmesi, ürün ya da hizmet üretiminin iş akışı, bir gömlek atölyesinde iş akışı şeması nasıl oluşturuluyor, kullanılacak makine ekipman ihtiyacını nasıl karşılıyoruz sorularının cevaplarını arayacağız. Eğer e, bir üretim tesisi varsa arkadaşlar, üretim planlamasını yapmış olmak ve yine makine teçhizatın bu üretim planlamasına göre konumlarının belirlenmesi verimlilik açısından son derece önemli. Bu işlemleri günümüzde endüstri mühendisleri detaylandırıyorlar. İşletmenin üretim iş akışı, makine ve kullanılacak teçhizatlar, ham madde ve işletme girdileri, iş gücü özellikleri ve iş yeri özellikleri yapılacak çalışmalarda belirlenmeye çalışılıyor. İşte burada girişimci üretim sistemini ve iş akışını detaylı olarak incelemeye almadan önce piyasanın ve piyasa yanında talep yapısı araştırmalarını da dikkatle incelemeli. Ve bu inceleme sonucunda ulaştığı sonuçlara en uygun üretim ölçeğini ve teknik özellikleri belirlemeli. Yapacağı işlerde yüksek otomasyon özellikleri olan büyük kapasiteli makineler mi kullanılacak? Depolama alanınız ne olacak? Ne büyüklükte olacak? Bakın burada o kadar önemli ki arkadaşlar bu işlemler. Geçmişte biliyorum, e, organize sanayide e, danışmanlık yapmış olduğum süreçte arkadaşlar e, bir firmanın e, binası yapılırken döküm sektörüyle ilgili bir bina, e, bazı değerler araştırılmamış, döküm sektöründe çalışacak bir firmanın muhakkak fabrika içerisine yüksek tonajlı kamyonların girip çıkabileceği şekilde yapılmalı. Sonrasından bir baktılar ki giriş kısmından kamyon giremiyor. Sonrasında tutup giriş kısmını aşağıya doğru kazarak alçalttılar ki kamyonlar giriş yapsın. İşte burada planlama, başlangıçtaki planlama o kadar önemli ki bu fabrikanın giriş kapısına kadar, yüksekliğine kadar muhakkak ne yapmak zorunda? Belirlenmek zorunda. Stok alanlarınız yine, stok alanlarını yine üretim alanlarından ayrı bir yere koymak gerekiyor. Özellikle yanabilecek özellikteki e, ürünlerle uğraşıyorsanız bu tür durumlarda yapmanız gereken şey muhakkak muhakkak üretim sistemiyle depolama sistemlerini ayrı ayrı yerlere koymak.
Yine bunlar belirlenirken benzer işletmeleri muhakkak inceleyip bu üretim planlaması aşamasında avantaj ve dezavantajlarına da bilgi olarak sahip olmakta büyük fayda var. Eğer inceleyemiyorsanız muhakkak bu konuda üst düzey danışmanlık firmalarından, danışmanlardan destek alınmalı. Yine burada e, gerekli olan iş akışı belirlenirken ham madde ve malzemenin seçimi, tedarikçilerimizin seçimi, üretimde kullanacağınız makine ve ekipmanın hazırlanması, bunları nereden alacağız, e, gümrük teslimi mi alacağız, tüm detaylarının muhakkak yine yazılı olarak ortaya konulması lazım. Malzemelerin yine işlenme adımları, kontrol ve izleme işlemleri, depolama çalışmaları, paketleme çalışmaları, taşıma işlemleri yine az önce bahsettiğim gibi muhakkak detaylandırmalı, detaylandırılmalı. İş akış şemalarının amacı işletmenin üretim sürecini şematik olarak kolay anlaşılır bir hale getirmek, analitik bir yapı oluşturmak. Ürün ya da hizmet üretimi iş akış üretim planlamasını yine bu aşamada detaylandırmak gerekiyor. İşte üretim iş akış şemasında ustalar tarafından ürünlerin hazırlanması, ürünlerin sunuma hazır hale getirilmesi, müşterinin istediği şekilde sunulması. Bu basit bir e, hizmet sektöründe çalışan veyahut da küçük bir imalat sektöründe çalışan bir yapı için bu düşünülebilir. İşte burada görmüş olduğunuz yapı ise doğrudan doğruya yine bir üretim akış şeması örneği. Gördüğünüz gibi hakikaten müthiş aşamalara sahip. Bizim bu kullanmış olduğumuz, bakın burada kullanmış olduğumuz şu görmüş olduğunuz iş akış şemalarındaki gösterimleri bir bakalım. Şu dikdörtgen yapı her türlü kesme, birleştirme, boyama, muayene etme gibi aşamayı gösteriyor. Ok işaretimiz herhangi bir işlem aşamasından başka bir işlem aşamasına taşınmayı. Şu görmüş olduğumuz işaret ürünün iş akışı gereği işlem kontrolü ya da taşımada beklemekte olduğunu, üçgen işareti depolama adımımızı gösteriyor. Şu ise bir karar sürecini gösteren aşamamız. Şu göstermiş olduğumuz yapıda kullanılan dokümanları ya da bilgileri gösteriyor. Ee, işte iş akış şemasının ortaya çıkarılması sonucunda girişimci işletmede yapacağı tüm faaliyetleri en ince detaylarına kadar belirleme durumunda. İş akış şemaları yine girişimciye işin hangi aşamasında hangi makineyi kullanacağını, hangi aracı, hangi malzemeleri kullanacağını göstermenin yanında ne tür işçilik ve hangi bilgilerin gerekli olduğunu da ortaya koymamızı sağlayan çok önemli bir amaç, araç aynı zamanda. İşte e, dikkat ederseniz burada da yine bir iş akış şeması ve iş akış şemasında bu süreçlerin ne kadar alacağını dahi noktalar dahi programa sokuluyor. Arkadaşlar öyle bir hale geldik sistem, özellikle Endüstri dört sıfır dediğimiz yapılarda e, çalışan sistemlerde makinenin verimliliği, makinenin verimliliği yanında makineyi çalıştıran kişinin verimliliğine kadar tüm detaylar ne yapılıyor? Kaydediliyor. Mesela bir süt üretim tesisinde eğer ineğin veyahut da koyunun mevcut vermiş olduğu süt miktarında düşüş izleniyor. Bir ay, bir buçuk ay, iki aylık bir süreç, eğer verimde düzelme olmuyorsa hayvan kesime götürülüyor. Bunlar çok ince sistemlerin gelmiş olduğu noktaları bize gösteriyor. Konfeksiyon atölyesinde, e, kesim atölyesinde hangi kesim makinelerinin kullanılacağı, kaç işçinin çalışacağı, üretim özelliklerini belirleme aşamasında alternatif yöntemler, makine teçhizatının en uygununu seçme ve bunların oluşturmuş olduğu zorluklar. Aynı zamanda burada o kadar büyük bir sıkıntı ne? Çalışan eleman, yani ara iş gücü, ara eleman noktasında hakikaten ihtiyaçlar. Tekstil sektöründeki en büyük problemlerden bir tanesi. İş akış şeması oluştururken şu aşağıdaki soruların cevaplarını arıyoruz. Müşteriye sunulacak düzeye kadar ürünün geçirdiği aşamalar, aşamaların süresi, biraz önce otuz dakika elli dakika dediğimiz şey, gerekli makine ve ekipmanlar, gerekli iş gücü, bu arada gerekli teknik bilgiler, alternatif yöntemlerin olup olmadığı, ürün veya hizmetin üretilmesi için uygulanacak iş adımı ve iş akış şeması, üretim sisteminin kapasitesinin özellikleri, satış tahminlerine göre kapasite kullanım oranı ne olacak, dönemsel olarak ne şekilde değişecek, bunlar muhakkak yine irdelenmesi gereken noktalar. Kapasite kullanım oranı. Kapasite kullanım oranı dediğimiz zaman anlayacağımız şey ne? İşte bir fabrikanın makinelerinin nominal şartlarda çalıştırılmış olduğu zaman üretebileceği ürün miktarı. Mesela bir fabrika e, makineler tam kapasite çalıştırıldığı zaman günde e, otuz ton un üretebiliyorsa ama siz ham madde tedariğinde sıkıntı yaşadığınız için fabrikanız günde bir ton ürün üretiyorsa bu makineler verimli ve rentable ne yapılmamış olacak? Kullanılmamış olacak. İşte bütün planlamalar bunlara dikkat edilerek ne yapılmalı? Ortaya konulmalı. Burada görmüş olduğunuz yapıda bir gömlek atölyesinin iş akış şeması. Gördüğünüz gibi ilk önce modeller oluşturuluyor, kesim masasına kumaşlar seriliyor, parça modeli çiziliyor ve parçaların kesim aşamasına geliniyor. Sonra cep ve sol ön parça, sağ ön parça hazırlanıyor.
Ara depolara aktarılıyor, roba ve arka bedenle birleştiriliyor. Arka parçanın omuz dikişiyle birleştirilmesi, kol parçasının hazırlanan getiriliyor, bu omuzlarla birleştiriliyor. Kol ve yaka dikişleri, kol manşetleri takılıyor. Yaka manşet ve kol düğmeleri dikiliyor. Manşetler hazırlandıktan sonra etek baskısı yapılıyor. Kontrol ve kaliteden geçiriliyor. Üretim izleme kaydı, ütü, paketleme ve sevkiyata geliyor. Ütü, paketleme, sevkiyattan sonra sevkiyat için saklama, üretim izleme kaydı da yine oluşturuluyor. İş akış şeması hazırlamadan önce kullanacağınız makine ve ekipmanların özelliklerini muhakkak belirlemelisiniz. İşte bizim için burada önemli olan kısım ne? Mesleğimiz açısından elektrik motorları. Zaten sanayi varsa arkadaşlar, sanayinin her tarafında elektrik motorları ne? Kullanılmak zorunda. Ve yapmış olduğunuz makine ve ekipman seçiminde en ekonomik olanı seçme durumundasınız. Ekonomik olmadan ne anlıyorsunuz? Birincisi maliyetçi ekonomiklik, ikincisi işletme döneminde kullanım giderleri açısından ekonomiklik. Üçüncüsü de arıza ya da bakım durumunda teknik servise kolay ulaşabilme. Bunların hepsinin işletmelere çok büyük maliyetleri var arkadaşlar. Maliyetçi ekonomik olan bir makineyi alabiliyorsunuz. Almış olduğunuz makine bakıyorsunuz ki sonrasında işte kullanım giderleri açısından problem oluşturuyor. Kullanmış olduğu işte elektrik miktarı verimsiz, çok daha diğer makinelerden fazla olabiliyor. Arıza ya da bakım esnasında Çin'den ustanın gelmesi gerekiyor. Ve eğer ürünü Çin'den tedarik etmişseniz Türkiye'de bir bağlantısı yoksa e, günleriniz haftalarınız makinenin yatmasıyla geçiyor. İşte bu tür olumsuzluklara karşılaşma durumu işin en can sıkıcı tarafı. Üretim kapasiteniz, yani makine ve ekipman seçiminde dikkat edeceğimiz şey, ürün çeşitliliği, yani bir makineyle siz birden fazla ürün, yani e, yaz ayında bir ürün, kış aylarında başka bir ürün eğer üretebiliyorsanız bu çok mükemmel bir durum. Sahip olduğu farklı fonksiyonlar, iş gücü ihtiyacı ne kadar az eleman kullanıyorsanız seçmiş olduğunuz makine o kadar doğru. Kullanım özellikleri, üretimde kullanılabilen girdi malzemenin özellikleri, işte burada kullanılan girdi malzemelerin maliyeti de bizim üretim maliyetimizi etkiliyor. Bakım onarım çalışmalarımız, servis sağlanabilmesi, biraz önce bahsettik. Yardımcı makine ekipmanı ihtiyacı, enerji giderlerini biraz önce bahsettik. Teknoloji düzeyi ve teknolojisinin beklenen geçerlilik süresi, bir makineyi aldığınız iki sene sonra bundan yüzde otuz daha kapasiteli bir ürün karşınıza çıkarsa bu yuttunuz. Buna dikkat etmek gerekiyor. on ikincisi ise üretildiği ülke.
İthal makine ise eğer ürün ülkemizdeki temsilci firmanın özellikleri, kullanım özelliği, iş gücü ihtiyacı, bakım onarım gereksinimi ve servis sağlanabilirliği. Eğer büyük kentlerimizin uzağında iş kuruyorsanız muhakkak ve muhakkak makine tesisatı alırken servisin olaya müdahale süresini ve bununla ilgili muhakkak e, sizin zorlayıcı şartlarınızı sözleşmeye e, yazmanız gerekiyor. Deneme üretiminde de yine tedarikçi firma muhakkak bir destek elemanını bulundurmak zorunda. Deneme üretimi dediğimiz şey ne? Makineyi kurdunuz, devreye aldınız, seri üretime geçip makinede bir terslik olup olmadığını kontrol edinceye kadar yapmış olduğunuz üretimde artık makine sorunsuz çalışıyor diyebileceğiniz ana kadar yapılan üretim kısmı. Şu makine ekipman analizi ihtiyacınızın analizinde ise şu soruları soruyorsunuz. Makine ekipmanın teknik özellikleri neler? Kapasitesi ve kaç tane gerekliliği? Piyasada bu özellikleri sağlayan makine ve ekipmanlar neler? Eğer benzerleri varsa özelliklerinin karşılaştırılması, firmalar hangileri, fiyatları ne? Ödeme şartları ne? Makine satışına firmalar hangi ek hizmetleri veriyor? Bakım ve onarım konularında ne tür servis imkanlarına sahip olduğu sorularına muhakkak bir cevap aramak gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.